Arkadaşlar bu konuda gerçekten kendimize çıkaracağımız çok büyük dersler var. Hadi bakalım neler yaşanmış bir anlayalım. Selam arkadaşlar. Bugün Hakkı ve Samet'in arasındaki oluşan diyaloğun analizini yapmaya çalışacağım. Analizini yapmaya çalışacağım diyorum çünkü siber güvenliğin temel konularından bir tanesi insan davranışlarıdır arkadaşlar. Yani insan davranışlarının analizini yapmak da çok önemlidir. Aslında bunu bir şekilde uzman görüşü olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi açık kaynak olarak almış olduğumuz tüm verileri bir araya getirdiğimizde Hakkı Alkan 2024 yılında iyi bir gelir elde ediyor. Elde etmiş olduğu geliri de şirkete yatırım yaparak büyütmek istiyor. Yapmış olduğu hata burada başlıyor. Mevcuttaki personellerle mi ilerleyelim yoksa yeni işe alım yaparak yeni personellerle mi bunu yapalım? O soru işareti kafasında kalıyor. O sırada ya çok yoğunluktan dolayı bir şekilde personel alımı yapamıyor ya da mevcut personellerle bunu götürüp götürmeyeceğini bir analizini yapmaya çalışıyor. Bunu yaparken zaten mevcut personeller de çok fazla iş yükü üzerinde olduğunu söylüyor. Çok fazla mesai yaptığını söylüyor. Yeni işleri de artık alamayacağını dile getiriyor. Fakat Hakkı ne yapıyor? Bu durumda ikinci bir hatasını yapıyor. Bunları prim sistemiyle bir motivasyon kaynağı oluşturmaya çalışıyor. Sonra ne oluyor? Mevcut personel bu işleri yetiştiremeyince bu sefer de arkadaşlar prim sistemi bir ceza sistemine dönüşüyor. Diyor ki ben size artık bu primleri vermeyeceğim çünkü siz bunu yapamıyorsunuz. Zaten mevcuttaki personellerde çok fazla mesai harcadığını, kendilerine zaman kalmadığını, çalışma saatleri eve taşıdığını, hafta sonları ya da akşam saatlerinde de gece 12'lere kadar 1'lere kadar çalıştıklarını iddia ediyorlar. Şimdi hal böyle olunca zaten yetiştiremezler. İsteseler de yetiştiremezler. Bu motivasyon kırıklığına neden oluyor. Bunu bir şekilde görmemiz gerekiyor. Buradan kendimize çıkaracağımız büyük dersler var arkadaşlar. Gerçekten büyük bir ders var. Bu herkese bir ders olsun. Hakkı ne yapıyor bu sefer? Prim sistemini geri çektiği için personel motivasyonu iyice düşmeye başlıyor. Buradaki motivasyonunu kaybeden personeller de işte biraz aksatmaya neden oluyor. Biraz hantal hareket etmeye başlıyorlar. Çünkü onlar diyorlar ki zaten biz çok fazla çalışıyoruz. Haliyle Furkan bu sefer bir cezalandırma sistemi mi diyeyim artık, bir göz boyama mı diyeyim, bir şekilde Furkan işten çıkarılıyor. Furkan'a hakları veriliyor ve gönderiliyor. Diğer personellerin kafasında bir soru işareti kalıyor bu durumda. Furkan çok fazla çalıştığı halde hak ettiği bu muydu? Ne olacak bizim sonumuz diyorlar. Orada da bir motivasyon düşüklüğü tekrar gündeme geliyor. Yani aslında arkadaşlar çalışan kişiler çok fazla demotivasyona maruz kalıyorlar. Haliyle ortalık karışıyor. Şu noktayı kaçırmamak gerekiyor. Bu işten çıkarılmaya çalışılması ya da istifa etme gündeme daha önceden gelinmiş. Neden diyeceksiniz? Bir ses kaydı var. Yani Hakkı'yı bitirecek ya da bitirmeye çalışmak istedikleri bir ses kaydını toplantı odasında alıyorlar ve bunu yayınlayacaklar. Şu anda yayınladılar ama o zaman yayınlamayı hedefliyorlar. Şimdi burada iki konu var. Bir tehdit etmeyle haklarını alıp işten çıkarılmak için kullanılması.
Ya da gerçekten Hakkı'yı bitirmeye çalışılması. Yani bu piyasadan ortadan kaldırmaya çalışmaları. İkisi de olabilir. Bunun tam hangisi olduğunu tam kestiremiyorum. Şimdi şöyle bir konu daha var arkadaşlar. Burada ses kaydı alan kişi eğer toplantıda ses kaydını yapıyorum gibi bir ibareyle ses kaydını başlatmadıysa, ses kaydında bu yoksa şirketi zarara uğratmak ya da itibarı zedelemek için kullanılan bu ses kaydı bilirkişi tarafından bir rapor çıkarılıp kimin tarafından yapıldığı tespit edilirse o zaman o kişinin de işi çok kötü olacak arkadaşlar. Hapis cezası, maddi cezalar gündeme gelecektir. Şimdi burada tekrar konumuza dönersek Hakkı'nın da böyle bir sinir uç noktaları var arkadaşlar. Samet bunu çok iyi biliyor. Bunları da çok iyi kullanmayı biliyor. Yani o esnada kullandığı kelimeyi Hakkı'nın ne zaman parlayacağını, ne zaman sinirleneceğini bence çok iyi biliyor ve onu uyguluyor. Kendini işten kovdurtmak istiyor. Çok net belli yani bu. Zaten bir hafta içerisinde verme, yani hemen vermesi gereken bir çalışmayı bir hafta içerisinde vermemeye çalışıyor. Bu da Hakkı'yı daha da tetikliyor. Ne oldu sonunda? Hakkı da en büyük hatası bu sinirlerine hakim olamayışı ve bir konu daha var. Samet'i ya da kendi çalışanlarını bir arkadaş veya dost olarak görüyor olması. Bir şirkette bir patronun ve çalışanın arasında çok ince bir çizgi olması gerekiyor. Bu ayrımı yapamamış ve bundan dolayı da bu samimiyetten dolayı büyük bir kayba umarım uğramaz. Çünkü kolay yetişmiyor. 20 senelik bir şirket kolay yetişmiyor. Bir yere geliyorsunuz, tırnaklarınızla kazıyorsunuz. Fakat bir yerde bunu tamamen kaybetmek, orada çalışanlar var sonuç itibariyle 40 kişinin olduğu bir personel var. Bunlar da işsiz kalmasını istemem açıkçası. Umarım kötü olarak bitmez. Yapacağımız değerlendirmeler tamamen bundan ibaret arkadaşlar. Kendimize çok iyi bir ders çıkarmamız gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.